Çevremizdeki sürekli değişimlere rağmen bazı şeyler değişmez. Gerçek şu ki, hangi çağda olursa olsun her insanın kendini koruyabilmesi ve zorluklarla yüzleşebilmesi gerekir. Bunun için her erkeğin hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için ustalaşması gereken bazı temel beceriler vardır. Bazı insanlar bu videoyu izledikten sonra bunun bölünmeyi ya da tartışmayı teşvik ettiğini düşünebilir ki, bu da günümüzde birçok erkekteki kırılganlıkla ilgili kriz göz önüne alındığında anlaşılabilir bir durumdur. Ancak bu içeriğin amacı tam tersidir. Güçlendirmek ve destek olmak. Gerçek mesajı anlamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Bu yüzden geçmişte erkekler için zorunlu olan ve bugün hala geçerli olan yedi temel beceriden bahsedeceğiz. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bu bize çok yardımcı olur ve size hiçbir maliyeti yoktur. Hadi başlayalım. Birinci, çatışmaları yatıştırma yeteneği. Çatışmaları yatıştırma yeteneği herhangi bir bağlamda gerekli bir beceridir. Bu, ses tonunu, beden dilini ve gerginlik veya saldırganlık gösterebilecek diğer sözsüz ipuçlarını fark etmeyi içerir. Düşmanca ya da savunmacı bir şekilde tepki vermek yerine, çatışmaları yatıştırma sanatında usta olan biri, durumu sakinleştirmek için diplomasi ve kendine güvenen iletişim kullanır. Aktif dinleme, diğerlerinin endişelerini kabul etme ve ortak bir zemin bulma gibi eylemler, potansiyel çatışmaları güven ve karşılıklı saygı oluşturma fırsatlarına dönüştürür. Bu beceri, lider olmayı hedefleyenler için özellikle değerlidir. Etkili bir lider, sadece emir veren veya komutlar veren biri değildir. Kriz zamanlarında bile bir grup içinde uyumu koruyabilen ve işbirliğini teşvik edebilen bir kişidir. Anlaşmazlıkların sık yaşandığı bir iş ortamını hayal edin. Gerçek lider, sakin ve net bir şekilde araya giren, çatışmayı yatıştıran ve herkesi olumlu bir çözüme yönlendiren kişidir. Bu lider, düzeni ve saygıyı koruyacak biri olarak görülür. Çatışmaları yatıştırma yeteneği, aynı zamanda yüksek düzeyde öz kontrol ve özgüven yansıtır. Bu beceride ustalaşanlar, otoriteyi kabul ettirmek için sindirme veya şiddete başvurmak zorunda kalmazlar. Varlıkları bile çevrelerini olumlu yönde etkilemek için yeterlidir. Tıpkı goriller arasındaki alfa erkeğinin saldırganlıkla değil, varlığının getirdiği saygıyla diğerlerini hizaya sokması gibi, çatışmaları yatıştırmayı bilen bir erkek de doğal olarak özgüven ve otorite yayar. Bu beceriyi geliştirmek, gerektiğinde hem kendinizi hem de başkalarını korumaya hazır olma kavramını anlamayı da içerir. Sorunları barışçıl bir şekilde çözme ile gerektiğinde, kararlı bir şekilde harekete geçmeye hazır olma arasındaki bu denge, çatışmaları yatıştırma yeteneğini gerçekten güçlü kılar. Bu saldırgan olmayı değil, kendi yeteneklerinizin farkında olmayı ve onları etik ve kontrollü bir şekilde nasıl kullanacağınızı bilmeyi gerektirir.
iki. Güçlü bir varlığa sahip olmak. Güçlü bir varlığa sahip olmak göz ardı edilmeyen bir özelliktir. Bazı erkekler bir odaya girdiklerinde tek bir kelime bile etmeden doğal olarak saygı topluyor gibi görünürler. Bu beceri doğuştan gelen doğaüstü bir yetenek değil, öğrenilebilen ve geliştirilebilen bir şeydir. Güçlü bir varlık, zaman içinde biriken birçok alışkanlık ve tutumun sonucudur. Sıkı bir tokalaşma, konuşmalar sırasında göz teması kurma ve kendinden emin bir duruşla yürüme gibi. Varlık taklit edilebilecek bir şey değildir. İnsanlar birinin gerçek olup olmadığını veya bir imaj dayatmaya çalışıp çalışmadığını fark ederler. Erkekler, ellerini fazla sıkı sıkarak veya insanlara gözlerini dikerek onları sindirmeye çalışanlar, genellikle sahtekar olarak algılanırlar. Güçlü bir varlığa sahip olmayı öğrenmenin en iyi yolu, bu beceride ustalaşmış erkekleri gözlemlemektir. İster mentorlar, ister aile üyeleri, isterse yakın diğer örnekler olsun. Gerçek varlık, saygı, özgüven ve samimiyetin bir kombinasyonudur. üç. Derin eleştirel düşünme. Eleştirel düşünme, bilgiyi basitçe analiz etmenin ötesine geçen bir beceridir. Kendi varsayımlarınızı sorgulamayı ve farklı bakış açılarını göz önünde bulundurmayı içerir. Bilgi ve görüşlerle dolu bir dünyada bağımsız ve eleştirel düşünebilme yeteneği paha biçilmez bir avantajdır. Bu yalnızca karar verme yeteneğinizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda sohbetlerinizi zenginleştirir ve çevrenizdeki dünyayı daha geniş bir perspektiften anlamanızı sağlar. Eleştirel düşünmeyi geliştirmenin ilk adımı, yeni fikirlere açık olmak ve doğru olduğuna inandığınız şeyleri sorgulamaya istekli olmaktır. Söylenenleri kabul etmek ya da reddetmekle ilgili değil, argümanları incelemek, kanıtları araştırmak ve yeni bilgilerle karşılaştığınızda fikrinizi değiştirmeye hazır olmakla ilgilidir. Bu, daha zengin bir yaşam ve daha bilinçli kararlar almanıza yardımcı olabilecek bir beceridir. dört. Parayı iyi yönetmek. Resmi eğitimdeki en büyük eksikliklerden biri kişisel finans eğitiminin eksikliğidir. Birçok erkek parayı nasıl yöneteceğini, akıllıca yatırım yapacağını ya da mali geleceğini planlayacağını bilmeden hayatına devam eder. Genellikle bize öğretilen şey, iyi maaşlı sabit bir iş bulmaktır. Ancak bu sadece denklemin bir parçasıdır. Sağlıklı bir finansal zihniyet, parayı nasıl harcayacağınızı, tasarruf edeceğinizi ve akıllıca yatırım yapacağınızı bilmekten geçer. Parayı iyi yönetmek sadece daha fazla kazanmakla ilgili değil, kazandığınızı sizin için çalıştırmakla ilgilidir. Bu, hisse senetleri ve gayrimenkul gibi yatırımları öğrenmeyi, bileşik faiz etkisini anlamayı ve finansal bağımsızlığa ulaşmak için bir strateji geliştirmeyi içerebilir. Yaygın hatalardan, örneğin aşırı borçlanma ve emeklilik planlamasındaki eksikliklerden kaçınmak için finansal eğitiminize mümkün olan en erken dönemde başlamanız önemlidir.
beş. Kendini savunmayı bilmek. Kendini savunmayı bilmek fiziksel dövüşün ötesine geçen temel bir beceridir. Tehlikeli anlarda hızlı kararlar alabilmek, çatışmalardan kaçınmayı veya onları yatıştırmayı bilmek ve güvenliği sağlamak için stratejik bir şekilde hareket edebilmek gibi çeşitli durumlara hazırlıklı olmayı içerir. Güvenliğin sıkça bir endişe kaynağı olduğu bir toplumda kendinizi savunabileceğinizi bilmek güven açısından hayati öneme sahiptir. Kendi ya da sevdiklerinizin güvenliğinin tehdit altında olduğu bir durumu hayal edin. Bu sadece fiziksel güçle ilgili değildir. Aynı zamanda akıllıca ve sorumlu bir şekilde hareket etmeye zihinsel olarak hazır olmayı gerektirir. Kendini savunma yeteneği, durum farkındalığı, savunma tekniklerinin bilgisi ve baskı altında hızlı düşünme becerisi ile ilişkilidir. altı. Stresi yönetmeyi öğrenmek. Stresi nasıl yönettiğiniz, başarınızı ve zorluklarla yüzleşme yeteneğinizi tanımlayabilir. Stres hayatın bir parçasıdır ve onu etkili bir şekilde yönetmeyi öğrenmek, yaşam kalitenizi ve ilişkilerinizi iyileştiren bir beceridir. Birçok stresle ilgili sorun, erteleme, düzensizlik ve belirsiz öncelikler gibi alışkanlıklardan kaynaklanır. Zamanınızı ve görevlerinizi daha iyi yönetmek için stratejiler geliştirmek, stresi hafifletmeye ve günlük hayatı daha yönetilebilir hale getirmeye yardımcı olabilir. Stresi yönetmek için dinlenme anlarını, fiziksel aktiviteleri ve meditasyon ya da derin nefes alma gibi gevşeme tekniklerini içeren bir rutin oluşturmak önemlidir. Sınır koymak ve hayır demeyi öğrenmek de aşırı sorumluluk yüklenmenin ve tükenmişliğin önlenmesinde temel unsurlardır. Unutmayın ki stres kaçınılmazdır, ancak ona nasıl yanıt vereceğinizi seçme gücünüz vardır ve bunu motive edici bir güce dönüştürebilirsiniz. yedi. Dirençli olmak. Direnç, zorluklardan ve olumsuzluklardan hızla kurtulabilme yeteneğidir. Bu beceri herkes için gereklidir. Ancak özellikle erkekler için daha fazla baskı altında kalma ve engellerin üstesinden gelme zorunluluğu olduğundan dolayı daha önemlidir. Dirençli olmak sadece zorluklara katlanmak değil, aynı zamanda onlardan ders almak ve bu dersleri büyümek için kullanmak demektir. Direnç sorunları görmezden gelmekle ilgili değildir. Aksine zorluklarla olumlu ve uyum sağlayıcı bir zihin yapısıyla yüzleşmekle ilgilidir. Hatalardan ders almak, stratejileri gerektiğinde uyarlamak ve her şey zor görünse bile ilerlemeye devam etmektir. Direnci geliştirmek için güçlü bir amaç duygusu oluşturmak, bir destek ağına sahip olmak ve küçük de olsa kendi başarılarınızı tanımak faydalı olabilir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu noktaya kadar geldiyseniz yorumlara bilgeliği benimsiyorum yazın ve bu yolculuğun bir parçası olduğunuzu gösterin. Henüz kanala abone olmadıysanız şimdi tam zamanı, yakında görüşürüz.